Merhaba arkadaşlar, SCADA derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü ders videomuz 5. ders videomuz olacak. Görseli tekrar hatırlayalım. En son borulama işlemini yarıda bırakmıştık ama nasıl yapılacağını size göstermiştim. Onu tamamlamamız gerekiyordu. Görseldeki gibi ben bu işlemi videoyu çektikten sonra tamamladım. Eğer siz de yaptıysanız sıradaki işlemlere geçebiliriz. Hızlıca başlayalım. Görseli tekrar <clears throat> inceliyorum. Bakın filomuzu ekledik. Burada alfaz karıştırıcımızı, silomuzu ekledik. Şimdi ise sırada vanalar var. 3 tane vanamız var gördüğünüz gibi. Şimdi onları ekleyeceğiz sıra sıra. Şimdi vanayı nasıl eklediğimizi size göstereceğim. Ara sıra böyle notlarımdan kontrol edeceğim. Çünkü birçok ayrıntı var. Arada bir şeyleri kaçırmamak için, daha hızlı gitmek için bu arada notlarımdan kontrol edip doğru şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi ikonlarımızı nereden ekliyorduk? Geliyorduk. Bakın burada sembol set vardı. Herhangi bir noktaya tıklıyorduk. Buraya geldiğimizde buradan sembolü seçmek için sete girip ismimiz neymiş? Valve Solenoid. Buraya tıklayıp klavyeyle yazarsanız sizi daha hızlı şekilde götürür. V'ye geldik. Valve Solenoid'e geldik. Ben nasıl bir şey seçmek istiyorum? Ve çok büyük olmayan, small, örneğin up small red da bunun yatay olanını bulabilirsem, örneğin buradaki gibi right small red diye seçelim. <clears throat> Off olduğunda kırmızı olsun. Ben bunu on ettiğimde ise yeşil olsun istiyorum. O yüzden buraya geldim. Green'i seçtim. Şimdi on sembol beni burada bir tag ekleyeceğim. Yani bunu yeşil veya sarı yapmak için, pardon, off veya on yapmak için daha doğrusu. Burada ekleyeceğim tag neydi? Valve. Tabi bunlar değişecek. Çünkü 3 tane vanan var. 3 ayrı yere koyacağım. Burada bakın cool, soğutma, akış ve hot water, sıcak su vanam var. Geldim buraya. Soğutma ekledim. Onun dışında bir ayrıntım var mı? Yok. Buraya eklemiş olduk. Şimdi bunu nasıl yapıldığını gösterdim. Daha hızlı olması için copy paste ile götürüyorum. Şimdi ikisini birden seçtik. Şimdi resmi de bol bol böyle kontrol edeceğim ki <clears throat> yanlışlık olmasın. Ama bakın burada bunlar dik şekilde yerleştirilmiş. Bu çok fark etmez ama ben aynısını olmasını istiyorum. <clears throat> Şimdi Properties'den geldim. Da bir şey burada ilk defa kontrol edeyim. Bunun acaba Ve rotate edebiliyor muyum? Evet. Ama yan olduğu için saat yönünde. Ha, evet, çok iyi. Yani aynı zamanda bakın, ben bunu sağ şekilde seçmiştim. Geldim. Buradan Arrange'e, Rotate'e tıkladım ya da Ctrl R ile de hızlı gelip Clockwise'da iki kere üç kere döndürdüğümde, yani 270 derece döndürdüğümde bunu istediğim şekilde getirdim. Burada ve burada vanalarım var. Şöyle daha düzgün yerleştirelim. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> birisi akış, birisi de sıcak su vanam olacak. Gösterdim, tekrar etmek gerekirse sembol sete geldim. Buraya tıkladığımda önüme bu sayfa açıldı. Buradan off sembol ve on sembol seçtim. Ve buraya dedim ki sembol on olduğunda, yani neye göre on olsun? Bu aslında değerimiz dijital bir değer olduğu için 1 olduğunda, halihazırda 0 iken bu vanamızın rengi değişecek. Şimdi sırada <clears throat> ne ekleyebiliriz? Bakın, burada bir geri besleme pompamız, aslında besleme pompamız var. Bu pompayı ekleyelim. Yine geldik. Sembol setten ismini kontrol edelim bir yandan. Çünkü bu isimleri akılda tutmak çok kolay değil. İlk videomuzda söylemiştim. Bu aslında Schneider'ın menüsünden baktığımız, yani notlarımı oradan alıyorum. Siz de onu internet sitesinden kolayca bulabilirsiniz. Çünkü orada da her bu sembolün farklı farklı isimleri olduğu için ve onları da yanlış yapmak için böyle sık sık buradan kontrol edeceğim. Neymiş sembolümüzün ismi? Pump, Base, Medium, Small, artık nasıl hoşumuza giderse. Burada küçük bir şey benim için yeterli olduğu düşünüyorum. Left mi right mi bakalım. Right'mış. Seçtim. Bir de buraya gelip yeşilini seçeceğim. Buradaki tagimiz ne? Pump feed CMD. Bunu buradaki gibi sola çekebiliriz. Biraz daha alan kalsın. <clears throat> Şöyle yapsak. Burada daha iyi. <clears throat> Bir de bakın burada ne var? Bu pompayı aktif etmek için bir tane butonumuz var. Ama bakın butonumuz bir tane. Sadece bunu önceki videoda gösterdim mi hatırlamıyorum ancak <clears throat> şöyle. Burada da yaptığımız farklı bir şey var. Yani tek butonla hem on hem off yapabiliyorum. Bunu böyle biraz büyütelim. Biraz daha da şöyle olsa.
Bunu nasıl yapıyoruz? Input'a geldik. Done komuta. Bunu tekrar kontrol ederiz. Doğru gittiğimi düşünüyorum. Input'a geldik. Done komuta bir fonksiyonumuz var. Yüzlerce fonksiyonumuz var. Farklı farklı. Bunların hepsini keşfetmek çok büyük zaman alır. O yüzden işimize yarayan kısımları ilk aşamada, yani işimize yarayanları öğrendikçe programı daha da iyi öğreneceğiz. Toggle yapıyoruz. Toggle neydi? Yani <clears throat> hem basılı değilken off olsun, bastığımda on olsun. Buradaki tagimiz neydi? Pump feed CMD. Hatta böyle bir Ctrl S yaptım. Bir compile edelim. Ve kontrol gitmekte fayda var. Çalıştıralım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Bakın bunlar çalışıyordu. Bakın feed pump'a bastım. İlk bastığımda yeşil yandı. İlk default hali kırmızıydı. Off'tu yani. Tekrar bastım. Tekrar kırmızı oldu. Bunlar da iyi şekilde çalışıyor. Herhangi bir hata yok. Devam edebiliriz. <clears throat> Şimdi görselimize tekrar bakalım. Burada besleme pompamızı ekledik. Vanalarımızı ekledik. <clears throat> Şimdi burada holding tube temperature görüyoruz. Burada bir gösterge görüyoruz. Bu gösterge de bizim için önemli. Farklı bir yerden ekliyoruz. Bunu da eklemeyi göstereceğiz, sırada bu var. Burada ActiveX'e şuradaki butona geldik, tıkladık. Buradan benim ihtiyacım olan, yanlış hatırlamıyorsam CMeter X Tachmeter'ı kontrol ediyorum. Evet, CMeter X'e geldim ve bakın burada bana bir gösterge geldi. Şimdi bu gösterge properties'imiz. Burada caption'ım var. Burada kapattım. Tekrar açalım. Burada yayında kontrol edeyim. <clears throat> Builder'ıma geldim. Görselimi kontrol ediyorum. Holding tube temp diye kısaltmışız. Bakın burada birçok dikeyde de özelliklerim var. Fontum var. Bunu zaten default olarak boldmuş. Rengini değiştirebiliyorum. General'e geldim. General'ım. Uygula diyelim. Holding tube temperature. Bold biraz daha, pardon, <clears throat> boyutu biraz daha arttırabilirim bu şekilde.
Şimdi General'a geldim. Tag Association'a geldim. Burada aslında bir farklı şeyimiz var. Nedir? Yani bu gösterge neye göre değişecek, neye göre değer alacak? Şimdi bunu ayarlayacağız. Kontrol ediyorum. Şimdi Properties'den geldim. Value'ye tıkladım. Değeri tıkladım. Buraya tag olarak neyi ekleyeceğim? Tick hold PV ekliyorum. <clears throat> Şimdi başka birçok ayar var burada. Birçok şeyle aslında oynayabiliriz. Bakın burada description'ımız var. Tooltip'imiz, yani üstüne geldiğinde ne yazsın? Öyle bir ayarımız var. Bunları böyle biraz dolaşabiliriz. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. <clears throat> Şimdi ne yapmıştık? Bir gösterge ekleyeceğim demiştim. Göstergeyi eklerken buradan ActiveX'e geldim. Burada C Meter X Tag Meter'dan göstergemi ekledim. Bakın burada value'ye geldim ve <clears throat> yani bu gösterge değerim neye göre değer alacak? Tick hold PV'ye göre değer alacak. Buradan General geldim. Buraya holding to temperature yazdım üst. Buraya da yani bunu belirtmek için degree diye, yani değerimiz ne olacak? Degree olacak. Bunu belirtmek için böyle bir şey yapabiliriz. Bakalım bir konumunu değiştirelim. Her seferinde source center olsa nasıl olur? Center olsa daha iyi olur. Bunu böyle <clears throat> degree diye center'a yazdım. Ayrıca volume'umuzu kontrol ettik. Tamamdır. Şimdi bu configure kısmından başlangıç değerimiz 0 ve son değerimiz 180 derece olarak aldım. Ama farklı olarak ne yaptım? Minimum value'miz eksi 10 derece ve maksimum value'miz 170 derece olarak bunu buraya kaydettim. Yes to all diyorum. Kontrol edip çalıştıralım. Bakalım düzgün şekilde çalışıyor mu? Bakın buraya rastgele bir değer geldi. Bunu böyle bakın bir bir azaltabilirim. Fazla fazla azaltıp arttırabilirim. Bakın aslında en fazla 119, aslında 120 demiş derece almış oldu. En fazla, en az da 2 derece aldı. Neden böyle oldu? Ha, tek tek indi, linear birden inmiyor. Eksi 10 derece almasını istiyorum en az. Eksi 9 almış oldu. Bir yükseğini yazacakmışım demek ki. O kadar da önemli değil. Burayı da tamamladık. Şimdi sıradaki işleme geçiyorum. Sıradaki işlemimiz bakın burada aslında ufak da görünse yine böyle işlevli bir şey görüyoruz. Burada bu göstergeyi kaydırıp azaltmak için aslında bunları thumb diyoruz. Bakın burada da var. Burada da var. Bunlara birer thumb ekleyeceğiz. Thumb nereden ekliyoruz? Yine alışa geldiğimiz sembolden gelip buraya thumbs'a geldik. Şimdi nasıl bir şey ekleyebiliriz? Rengimize göre uygun bir şey seçelim. Mavi olsa güzel olabilir gibi geldi bana. Ama zaten off olmadı. Ha, burada bunu clearladım. Data yapmışım burayı slider'dan. Çünkü burası bir değer alacak. Bunu slider'dan gelip yapıyorum. Bu tag'imi de örneğin bu balance tankına yapacağım. Link balance PB'ye geldim. Continuous update of the, yani kaldığı yerden devam etsin. Maksimum minimum değer olarak da şimdi şöyle geldim. Buradan bakın barın uzunluğunu görebiliyorum. Genişliği 16, uzunluğu 152'ymiş. Maksimum 152 kadar gitsin diyorum. Çünkü bakın bunu başlangıca koyacağım. Yukarı kadar gitmesini isteyeceğim. Ama buna da şöyle Appearance'dan burayı clearlamıştık. Tekrar onu seçelim. Böyle bazen kalıyor orada. Benim programla alakalı bir sorun muhtemelen. Geldim bunu buraya ekledim. Bakın bu arkada kaldı ama çalışınca doğru şekilde gelecek. Bunu tam olarak hizalayamıyorum. Bunu ne yapıyorduk? Snap the grid'i kapatıyorduk ve ben şimdi istediğim gibi kaydırabiliyorum. Bu arkaya gitti ama program çalışınca tekrar gelecek. Şimdi bunu kopyalayıp yapıştıracağım hepsini. Ama tabi burada değişecek şeyler var. Şuraya da biraz belki bunu küçültebilirim. Şöyle. Şimdi bu barın uzunluğu farklı olabilir çünkü 152'ymiş. Slider'a geldim. Ha, bunda kopyası yapmıştık. Aynı ama ne değişecek? Tabi tag'im değişecek. Neydi tag'im?
Burada bir hata yapmış olabiliriz. <clears throat> Bunu silo seçmiş olmam lazım. Bunu seçeceğim değer ise nerede? Tick Alt PV. Tamam dedik. Bunu yanlış mı seçtik bakalım. Yok, bunu silo, aşağıdakini balance seçmem lazım. Çünkü o tanklarım farklı. Geldim. Tekrar kontrol edeyim, yanlışlık olmasın. Evet, bu silomuz. Bu balans olacak. Yani bu doğru. Ama burada değişecek tabi. Çünkü niye? Barımın uzunluğu 48 pikselmiş. Şimdi bunu da uygula yaptım. <clears throat> Save edelim ve çalıştıralım. Tamam, şimdi bunu böyle. Tamam, hatayı şurada yapmışız. Bakın burası horizontal, burası vertical. Biz geldik değerleri buraya yazmış olduk. Yani burada hata yaptık. Burayı da 0 yapalım. Yani vertical kısmında aslında yapacaktık. Neydi bu? %52 idi. Aşağısı 0, yukarısı 152. <clears throat> Şimdi hepsini bu şekilde değiştirelim. Neydi? 48. Şimdi bunu da değiştirelim. Ha, bunu zaten değiştirmişiz. Yani bunu değiştirmedik. Horizontal'da kalmış. Bu da 152 idi. Save edelim ve çalıştıralım. Şimdi bakalım sağa sola gitmiyor. Bakın böyle derece ayarlıyorum. Böyle gayet güzel oldu. Şimdi bakın böyle aşağı yukarı, böyle de aşağı yukarı ayarlayabiliyorum. Bu da iyi bir şekilde çalışıyor. Bunlar benim programdan kaynaklı hatalar muhtemelen ya da sürüm eski olduğu için bu şekilde. Ya da ben Mac kullanıyorum ama bilgisayarımda Windows yok, ondan kaynaklı da olabilir. Yani programlar Windows'ta çalıştığı için Windows kullanıyorum. Ondan kaynaklı hatalar olabilir. Yani önemli hatalar zaten run ettiğimde bu şekilde gözükmüyor. Şimdi sırada notlarımı kontrol ediyorum. Şimdi sırada aslında bir farklı nokta var. Tasarımdan farklı ama yine işimize yarayacak.
Burada Explorer'ıma geldim. Programın içinde sisteme geldim ve Keyboard Keys'e geldim. Şimdi ne yapacağım? Bazı klavye kısa yolları ekleyeceğim. Yani işime yarayabilecek. <clears throat> Örneğin end yaptığımda programdan çıksın gibi. Ya da yani bu sadece bir örnek değil. Tabii başka F5'te programı çalıştırır gibi. Ya da F5'te herhangi bir şey on et, off et gibi bazı klavye atamaları yapacağım. Bunun için ne yapıyorum? İlk önce kendime bir keyname oluşturacağım. Burada örneklerimi kontrol ediyorum. Manuel'den aldım. Örneğin programı kapatmak istiyorum. Şöyle büyük harf, başlarını büyük harf yapalım. Close program dedim. Şimdi key kodumuz, yani nasıl kapatalım? Key end dediğimde bu end uygun olduğu için yapıyorum. Benim şu an klavyem Mac klavyesi olduğu için bende yok. Ancak bunun için end uygun. Yani en iyi end oluyor. Bir diğer örneğimiz ne olsun? Ana menüye gidelim örneğin. Şimdi program yeni ama ne vardı? Bir pastımız vardı. Yani bu yazdığımız builder pastın üzerineydi. İlk başta da bir örnek yapmıştık. Test OK isimliydi ya da example 1 gibi bir şey de olabilir. Oradaki ana menüye gidecek. Yani onların dışına atacak bizi. Yani hem past'te hem de test OK'yi görebileceğiz. Şu an bende bir tane şey olduğu için sadece past'i göreceğiz ama ESC yaptığımda ise program çıksın ve ana menüye gitsin. Bir değer olarak ne ekleyebilirim? Info screen açabilirim. Yani bilgi ekranını. Bu da aslında <clears throat> daha sonraki videolarda göreceksiniz. Bir info screen oluşturacağız. Yani örneğin böyle bir şey oluşturduk. Bunun üstüne getirdiğimizde ya da tıkladığımızda bizim karşımıza bilgi sayfası çıkacak. Halihazırda zaten var. Bunu da açmak için böyle bir kısa yol aslında büyük programlarda iş görecek. Bu da genel yaygın nedir, bunu da Ctrl I'dır. Bunu da ekledim. Şimdi burayı kapatıyorum. Şimdi command'lara geldim. Burada seçtiğimde aslında benim oluşturduğum şeyleri göreceğim. Bakın, close program. Şimdi komutun ne olsun? Burada birçok şey var. Yani tüm fonksiyonlar var. Bunlar aslında tek tek öğrenmek mümkün değil. O yüzden manual'dan gelip bakıyorum. Burada command'da örneğin close programı, yani programı kapatın. Shutdown form isminde bu şekilde. Privilege bu yetki ve yorum. Bunları şimdilik dokunmuyorum. İkinci olarak başka neyim vardı?
Örneğin main menu eklemiştim. Main menu <clears throat> page display dediğimde bana main menu'yu gösteriyor. Burada bunu kapattım. S olduğunda neydi? String'ti, yani böyle bir string oluşturacaktım. Bu arayı böyle boş bırakıyorum. Bunu da ekledim. Şimdi kontrol ediyorum kodlarımı. Tamamdır. Bir info screen'imi farklı şekilde ekleyeceğim. Geldim buraya. Page Properties dedim. Burada Keyboard Commands'ı görüyorum. Key Sequence'e geldim. Dedim ki info screen. Bunu tıkladığımda ya da enterladığımda burada command sayfası açılıyor. Buraya geldim. Insert function dedim. Function dedim. Insert function'da function'ın ismi info form. Geldim buraya. <clears throat> Info form'u ekledim. Bu mod olarak geldi. Bunun farkını bilmiyorum. Normalde içi boş geliyordu. Buraya info form olarak ekledim. Bunu bir kaydedelim. Farklı değil. Böyle kaydettim. Ve run ediyorum. Şimdi Ctrl I'yı denedik. Şimdi mouse hangisinin üstüne çıktıysa aslında onun ekranı gelecek bize. Screen tick hold PV geldi. Yani burası geldi. Sonucumuz 0. Bunu böyle değiştirdiğimde buradan değişiyor mu? Buradan evet. Bakın bu şekilde değişebiliyor. Device'ımızı gösteriyor. Data tipimizi gösteriyor. <clears throat> Hangi cluster'da olduğumuzu gösteriyor. Aslında full değerimizi ve zero değerimizi gösteriyor. Bir başkasına gelelim. Buna geldik. Ve Ctrl Leak Silo PV result'ımız, yani şu anki değerimiz. Bakın böyle değiştirebiliyorum. Burada da bilgileri görebiliyoruz. Hangi birimde olduğunu dahi görebiliyoruz. Bu şekilde çalışıyor. End tuşum yok ama ESC tıkladığımda main menu'ye gelmesi lazım. Yanlış değil, değil mi? Evet. Ama aslında niye gitmiyoruz? Çünkü sadece pastım var. Aslında bir diğer dosyam yok. O yüzden sanırım main menu'ye gitmiyor.
Ayrıca bir şeyim daha var. Hemen bunu da bu şekilde info screen'i yapmış olduk. Şimdi ise tekrar buraya dönüp keyboard keys'te bir şey daha ekleyelim. Hani vanaları üstüne geldiğimizde F5'e tıkladığımızda vanalar açılsın. Böyle bir şey yapabiliriz. Buraya valve toggle yazabiliriz. Ne yaptığımızda dedik? F5'e tıkladığımızda, yani F5'e bastığımızda. Bunu geldim buradan ekledim. Ve vananın üstüne tıklıyorum. Buradan input'a geliyorum. Input'ta keyboard commands geliyor. Key sequence'e geldim. Ve buradan ne yapıyorum? Aslında neydi? Valve toggle. Enter'a tıkladım. Buradan command alacağım. Command'ım ne olacak? Aslında neydi? Toggle. Burada insert tag yaptım ve valve cool cmd yaptım. Bunu da aynı şekilde gelelim. Valve cool cmd olmayacak, pardon. Burayı değiştirelim. Burası hot water olacak. Tamamdır. Pardon. <clears throat> Burası var cool. Cool CMD olacak. Ne yaptık? Input'a geldik. Keyboard commands, buradan valve toggle enter yaptım. Toggle fonksiyonum. Artık fonksiyon öğrendiğimiz için tekrar insert function'a girmiyorum. Direkt yazıyorum. Burası valve cool CMD yaptım. Bir diğer vanam daha var. <clears throat> O da bu. Tekrardan yapıyorum. Aslında bize de tekrar olmuş oluyor. Çok da uzun bir şey değil. Ayrı ayrı bu şekilde. Enter'a tıkladım. Toggle fonksiyonumu yazdım. Parantez içinde tagimde valve flow cmd diye yaptım. Save edelim. Ondan sonra kontrol edeceğiz ve bu yaptığımızda şu ana kadar bu videodaki son uygulamaydı. Ondan sonra bir diğer videoda devam edeceğiz. Biraz hastalığımdan dolayı ağır anlatmış olabilirim. Biraz ifadesiz anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Ama bir diğer videoda daha enerjik, daha iyileşmiş olacağım umarım. Şimdi ne yapıyorduk? Üstüne geldik. F5'e tıkladığımda çalışmasını istiyorum. Bakın yeşile döndü. Ve bu Böyle bir şey de yoktu ayrıca. Bakın, burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama beyazla çevrili şekilde üstüne geldiğimde artık beyazla çevrili. Tekrar F5'e tıkladığımda ise kırmızıya tekrar çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu da iyi bir şekilde çalışıyor. Yani bugün ne yaptık? Göstergeyi yaptık. Bunu ekledik buraya. Feed pompamızı yaptık. Bu tampları buraya ekledik. Kontrol gibi info screen'imizi aslında buraya bakın, info screen dedik. Geldim. Bizim normalde neydi? 0 yani 2 digitimiz vardı. 0 ve 1 için biz bunları dijital olarak oluşturmuştuk. Bakın, burada da data tipimiz dijital. Buraya geldim, 0 yazsam burası ne olacak? Off hale dönecek. 1 yazınca 1 olacak. Bu da ayrıca bir bilgi. Bugünkü programımız bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Aslında bayağı bir kısmı tamamlamış olduk. Diğer videoda da devam edeceğiz. Aslında biraz daha işimiz var. İyi bir ilerleme kaydettik. Diğer videolarda görüşmek üzere.